Bir iki kelime sorayım ya. Nasılsın abi, iyi misin? Nasılsın abi, neler yapıyorsun? Çok kısa konuşalım mı? Bugünü galiba oğullarınızı ayırdınız. Az önce de büyük oğlunuz yanınızdaydı. Abi nasılsın? Neler yapıyorsun? Yeni parçalar var mı? Hani yeni çalışmalar filan. Biraz onlardan bahsetseydik. Hani hayranların da çok hani artık bekliyor böyle senden yeni bir şeyler. Çok kısa hani onlarla ilgili bir var mı yeni çalışma? Yazla ilgili bir şeyler var mı abi? Onları öğrenseydik. Konserler filan, turne filan olacak mı? Hadi bir ilk yaşayalım Kaan Bey. Lütfen kırmayın bizi.